Arkadaşlar bakın. Anne söyle, burası neresiymiş?
Burası Gaziantep savunmasında Antep'e Gazi unvanının verildiği madalya.
Yeri.
Ben Atatürk Müzesi, Atatürk'ün Gaziantep'e geldiği zaman kaldığı yer.
Ha tamam arkadaşlar, hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim atam çok iyi biridir o.
Yattığı yatak, oturduğu
Gaziantep Atatürk Müzesi burası. Oturduğu yer.
Yattığı oda orası anneciğim.
Öldüğü yer orası mı?
Yok yok yok. Buraya geldiği zaman yattığı yatak.
Burası da böyle Atatürk ölmeseydi keşke. Böyle şeyler var. Bunlar Atatürk'ün giydiği şeyler.
Yok.
Eşinin mi bunlar? Atatürk evli değil ki.
Yok, Gaziantep'in yöresel kıyafeti onlar.
Aa, bakın.
Bu Atatürk'ün yattığı yatak, ısındığı mangal.
Atatürk'ün şan güzel şeyi var. Şurada yerler var. Anne şu klima Atatürk müymüş?
Yok yok. Anne.
Anlatayım size o zaman.
Şu resmin güzelliğini gördün mü?
Atatürk 26 Ocak 1933 tarihinde Gaziantep'i ziyarete kullandığında bu kariyeri Osman Barlas'ın eşi Nehir Barlas tarafından Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne Atatürk'ün Anı Müzesi sergilenmek üzere hibe edilmiştir arkadaşlar.
Şu güzel resmi gördünüz mü? Ne güzel bakmış bak orada.
Bu
Gördün mü?
anne atamın her vakti yüz güzeldir anne.
29 Ekim 1923.
Bu tarihte Antep'e konulduğunda ailesi tarafından Atatürk'ün <clears throat> Anı Müzesi olarak kullanılmak üzere Gaziantep burası Atatürk Müzesi'dir yazıyor. Arkadaşlar Atatürk'ün araştırma kitaplığına gidiyoruz şimdi. Bura neymiş? Dokunuluyor mu? Aa! Atatürk'ün çocuğu var mıydı anne?
Yok. Atatürk Gaziantep'e geldiği zaman araştırma için kullandığı aha, kitaplarmış.
Bunlar onun kitapları.
Atatürk kitaplarda araştırma yapmış.
Çok kitap okuyormuş o sanırım ya. Kur'an-ı Kerimler de var anne. Namaz kılıyor muydu Atatürk?
Kur'an okuyormuş anneciğim.